Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, YouTube kanalı açtım kendime. Bundan sonra sizi Allah'ın izniyle kanatlılar hakkında, tavuklar hakkında bilgilendireceğim. Bunlar bizim gümüşlerimiz arkadaşlar. Evet, bu horozumuzun adı Bektaş. Bu Bektaş, şu portakal horozun adı da Murtaza. Bunlar benim canlarım arkadaşlar. İşte yemliklerimiz bu şekil. Suluğumuz bu şekil. Her zaman sulu, sularını tazeliyoruz. Arkadaşlar bunlara dikkat etmemiz lazım. Kümes ortamı yüksek olmalı. Tünek olmalı arkadaşlar. Şu şekil tünek olmalı. Tünek çok önemli arkadaşlar. Bunlar da rahibelerimiz arkadaşlar. İşte bu şekil maşallah diyelim. Arkadaşlar kanalımızı yeni açtığımız için bir like atmayı unutmayalım. Takip edelim lütfen. Abone olmayı unutmayalım daha doğrusu. Arkadaşlar bunların bakımı çok önemli. İşte bunların altı ayda bir aşıları var. Aşılarımızı yaparsak iyi olur dostlar. Çünkü altı ayda bir mevsim geçişi olduğu için işte arkadaşlar hastalık olayı çok olur. Eğer aşılarımızı yaparsak hastalık olayı kümesimize girmez. Gördüğünüz gibi bu şekil. Zemin toprak arkadaşlar. Toprak. Toprak zeminde besleyin. Mümkün olduğu mertebede yani altı tel olan zeminlerde beslemeyin arkadaşlar. Şöyle toprak olacak. Toprak dışkıyı da emer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dışkıyı emer. Onun için bu çok önemli arkadaşlar. Yani demem odur ki Allah'a hamdolsun. Arkadaşlar çok şükür biz daha ciddi bir hastalık görmedik, karşılaşmadık. Çünkü aşılarımıza dikkat ediyoruz, beslenmelerine dikkat ediyoruz. Böyle yemliklerimiz bu şekil. Yemlikler yerden yüksek olacak. on santim, on beş santim. Bu şekil işte arkadaşlar. Evet. İşte gördüğünüz gibi elhamdülillah hayvanlarımız sağlıklı ve güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte bu şekil üretime devam ediyoruz arkadaşlar. Burada gümüşlerimiz, şurada portakallarımız. Portakal fizan, gümüş fizan ve rahibelerimiz. Bu burası böyle arkadaşlar. Evet maşallah maşallah. Arkadaşlar bu da Malkoçoğlu. Bu horozumuzun ismi de Malkoçoğlu. Yani bu olmazsa olmazımız dostlar. Evet bu şekil üretiyoruz. Folluk yok. Yumurta folluk atmıyorum. Çünkü yumurta folluk attığımız zaman arkadaşlar tavuğun kurk olma riski çok. Kurk olma riski olmaması için, daha doğrusu kurk olmasını istemiyorsanız folluk katmayın dostlar. Tavuk zaten nereye yumurtlayacağını çok iyi bilir. Benden, senden, hepimizden iyi bilir arkadaşlar.
Yani folluğa gerek yok. Ben gerek duymuyorum. Çünkü hamdolsun hayvanlarım yumurtluyor köşelere. Ben de alıyorum. İşte bu şekil. Bu şekil arkadaşlar. İşte şöyle tüneklerimiz olacak. Işıklandırmamız var. Bakın lambamız, ışıklandırma bu. Yani günde on sekiz saat ışık altında olması gerekir bunların arkadaşlar. Özellikle kış aylarında. Kış aylarında çok önemli arkadaşlar. İşte dediğim gibi YouTube kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ee, benim adım Yusuf. Arkadaşlar memnun oldum şimdiden. Beni takip eden, like atan arkadaşlara, daha doğrusu abone olup da like atan arkadaşlara şimdiden Allah razı olsun diyorum. Takip etmeyenlerden de Allah razı olsun diyorum. Ama takip ederseniz sizi güzel bilgilendiririm. İyi bilgiler veririm arkadaşlar. Bir veteriner kanatlı hekimi değilim ama emin olun ki veteriner kanatlı hekimi <clears throat> teorik olarak öğreniyor arkadaşlar. Teorik olarak. Ama ben hem pratikte hem teorikte. Ben teorikte ve pratikte arkadaşlar. Tecrübe. yirmi yıllık tecrübe arkadaşlar. yirmi yıllık. Ama YouTube kanalı yeni açıyorum kendime, ayrı bir konu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Like atmayı unutmayın. Selametle.